Selam arkadaşlar. 21 Ekim Pazartesi. Deniz Ana kendini kışa hazırlıyor. Zıpkıncı dostlar. Bayağı bozuk, bulanık. Zıpkıncı Uğur abiyle bir plan yaptık da benim giresim gelmedi sabah. İşlerim vardı, biraz geç kaldım. Uğur abi yalnız bir dalış gerçekleştirdi. Şu anda çıkıyor. Bakalım bakayım ne var heybesinde. Oo. <laughs> Dalgalar götürecek. Bayağı bulanık gördüğünüz gibi, deniz patlak. Açık su dalışı yapacak. Uğur abi yalnız gerçekleştirdi. Bakalım bakalım. Bayağı bozuk da bir şeyler var mı yok mu? Şimdi belli olacak. Biraz zorlanıyor. Hani balık abi? Hani balık abi? Hani balık?
Emre mahvoldum Emre. Mahvoldum ya.
Hani abi? Belde yok.
Oh, balık yok.
Bak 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 bak. Abi kum ettin adamı, kum kum. Maşallah.
Oh.
Maşallah.
Oh. Ay. Oh.
Eline nefesine sağlık abi.
Emreciğim. Lastiğimin birisi koptu arkadaşlar. Lastiğimin biri kopmasına rağmen iki lastikle atış yaptım. Uzak mesafeli bir atış oldu. Gene de kelebek bir santim kadar geçti. Çok şükür. Balığımızı aldık Emreciğim. Gel yanıma, Beraber bir de çekilelim.
Maşallah.
Dönüyor musun kamera?
Maşallah abi.
Evet, buzluğa sığmayanlar da bugün.
Gezme ceylan bu meralarda, seni avlarlar. Anandan babandan da yardan ayrı koyarlar. Zıpkıncı Uğur görürse affetmez. Zıpkıncı Uğur görürse affetmez. Zıpkıncı Uğur affetmez.
Zıpkıncı Uğur affetmez. Zıpkıncı Uğur görürse affetmez. Zıpkıncı Uğur görürse affetmez. Zıpkıncı Uğur affetmez.